Antik çağda bir kral yolun ortasına büyük ve kımıldatması zor bir kaya yerleştirdi. Daha sonra saklandı ve birinin kayayı yoldan çekip çekemeyeceğini görmek için izledi. Kralın en zengin tüccarlarından ve saraylılarından bazıları gelip sadece kayanın etrafından dolaştı. Birçok kişi de yüksek sesle kralı yolları açık tutmadığı için suçladı. Ancak hiçbiri taşı yoldan çekmek için hiçbir şey yapmadı. Daha sonra sırtında oldukça ağır sebze taşıyan bir köylü oraya geldi. Kayaya yaklaşan köylü, yükünü kenara bırakıp kayayı yoldan çıkarmaya çalıştı. Uğraştı ve biraz zorlandıktan sonra kayayı yolun kenarına itmeyi başardı. Köylü sebzelerini sırtlamak için geri döndüğünde, kayanın yerinde bir para kesesi olduğunu fark etti. Kesede çok sayıda altın vardı. Bir de kralın şu notu, kayayı yoldan kim çektiyse bu kesedeki altınlar da onundur. Hayatta karşılaştığımız her engel bize koşullarımızı iyileştirme fırsatı verir. Bu arada tembeller şikayet ederken, iyi kalpli, cömertliği ve problemi çözme isteği olanlar yeni fırsatlar yakalarlar.